Şimdi ekrana Türk kovboyları gelecek. Onlar Yunanistan sınırında Edirne'nin ENEZ ilçesinin dağlık kesiminde yaşıyor. Trakyalı kovboylar dağlarda yaşayan büyükbaş hayvanları kementle yakalayıp Amerikan kovboylarına meydan okuyor.
Biz silahsız ipimizle gayet güzel bir kovboyuz yani.
Meriç Nehri kıyısında Gala Gölü'nün hemen dibinde düzlük bir alan. Burada Türkiye'nin tek özgür sığır sürüsü yaşıyor. Sahiplerini doğduklarında kulaklarına küpe takarken gören bu ırk yaz kış dağlarda yaşıyor. Artık vahşileşen ve tehlikelere topluca göğüs geren sığırları yakalamanın tek yolu filmlerde gördüğümüz kement yöntemi.
Şapkalarına ve ellerindeki kementlere bakarak kovboy özentisi diye düşünmeyin sakın. Onların işi bu. Mecburlar böyle yapmaya. Buradaki hayvanları sadece bu şekilde yakalayabiliyorlar.
Atı yoktur binemez, üstelik hamburger yemez. Silahı vardır kullanmaz, bu ne biçim kovboy?
Yerli kovboyların üzerindeki her aksesuarın bir görevi, anlamı var.
Şapka tabii ki yani bir yerde şart. Hem bu sıcak havalarda gölge olsun diye, rahat görelim diye, güneş gözümüzü almasın diye.
Rahat görelim. Peki kement diyelim, bu kementi nasıl ayarlıyorsunuz? Özel bir ip mi bu?
Evet, özel bir kement tipi bu.
Daha sağlam galiba.
Evet, sağlam yani bundan hayvanı tuttuğumuz anda koparması mümkün değil.
Yerli kovboylar ATV Haber ekibiyle birlikte ağaçların arasında otlayan sürüye yavaş yavaş yaklaşıyor.
Peki abi sessiz mi yaklaşmamız lazım?
Evet, sessiz yaklaşmamız lazım. Hareketimizi anladım, bunlar hepsi ormana kaçar.
Bunlar bize sallasın.
Yok, saldırmazlar.
İlk deneme başarısızlıkla sonuçlanıyor ama yerli kovboyun yılmaya niyeti yok.
Şurada ufaklık var, onu yakalasak olmaz mı? Allah Allah Allah! Aman boğazı sıkıldı abi, ölecek hayvan. <laughs>
Çekim için yakalanan sığır yardım için bağırırken vahşileşen sürü cephesini alıyor, boynuzlarını gösteriyor.
Televizyondan mı öğrendiniz? Nasıl biliyorsunuz? Kovboyları mı gördünüz?
Bizim atalarımızdan gelen bir olanak bu. At üzerinden hayvanı zaten geçebilirsin, tutabilirsin, gelsinler. Aynen böyle burada doğanın içinde tutsunlar.
Yöre insanı bu ırkı korumak için kontrollü kesim yapıyor. Sığırlara yönelik en büyük tehlike ise şehirlerden gelip silahla vurdukları sığırları alıp kaçan hırsızlar.
Çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar eskidi bunlar, Turkish kovboylar.